Merhabalar, bugün sizlere siyaset biliminin temel kaynakları arasında adı geçen Selçuklu Devleti'nin ünlü veziri Nizamülmülk tarafından yazılmış olan Siyasetname isimli eserden bahsedeceğim. Eser Selçuklu Sultanı Melikşah'ın veziri Nizamülmülk'ten bir hükümdarın devletini hangi esaslar dahilinde yönetmesi gerektiğine dair düşüncelerini yazmasını talep etmesi üzerine kaleme alınmış. Eserde toplam elli bir fasılda dönemin şartlarında bir hükümdarın sahip olması gereken meziyetler ile çeşitli devlet işlerinin yürütülebilmesi için yapacağı görevlendirmelerde halkın huzuru adına dikkat etmesi gereken hususlar her fasıla özgü çeşitli hikayelerle de zenginleştirilerek bizlere aktarılmış. Eserde yer alan bazı görüşlerin elbette dönemin hakim anlayışı değerlendirilerek yorumlanması gerekiyor olsa da eserde yer alan birçok tavsiye günümüz dünyasında, iş hayatında yürütüyor olduğumuz işleyişlerin sağlıklı ilerleyebilmesi için dikkate alınabilir ve böylece eserden hem dönemin hakim siyasi yaklaşımı öğrenilebilir hem de yöneticilik alanında çeşitli dersler çıkarılarak faydalanılabilir. İlgiyle okuyabileceğiniz bu kıymetli eseri de değerlendirmelerinizi sunuyor. Yepyeni bir kitap tanıtımında görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.